Adem Hoca'dan tüm değerli öğrencilerime sevgiler, saygılar arkadaşlar. Kampımızın dokuzuncu günündeyiz. yirmi iki günde dil bilgisi kampı. Fiillere başlamıştım sekizinci günde. E, fiillerde yapı kısmı var. Hem yazım kurallarında hem de normal dil bilgisi konusunda çok sık karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu videomda fiillerde yapı konusunu arkadaşlar sizlere işlemeye çalışacağım arkadaşlar. Belki fiillerle alakalı farklı türde sorular da çözebilirim, bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyorum. Elimizden lütfen kalemimiz ve not defterimiz olsun. Önemli yerleri not alacağız. Not almadan, ayrı bir defter tutmadan fiil, e, dil bilgisini fullemek zor diyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hemen sorularımıza geçelim. Şimdi yukarıdaki numaralanmış cümlelerde yer alan bileşik fiillerin yapılışına göre arkadaşlar Türkçe'de üç tane bileşik fiil var. Bunu hemen yazalım. Bakın ben şöyle kısa kısa yazayım. İsteyen yazsın bak. Yani yazın demek istiyorum. İsim, isim artı yardımcı fiille kurulan bileşik fiiller var. Yani teşekkür etmek, rica etmek, arz etmek, mahvolmak, mahvetmek, alt etmek, terk etmek, ayırt etmek gibi. Not al yani. İsim artı yardımcı fiil. İki arkadaşlar, fiil artı fiil var. Bunlara ben kurallı diyorum. Hatta şöyle kurallı da değil. Kurallı bileşik fiiller. Bunlar iki fiil oluyor. Hani bu yeterlilik, tezlik, yaklaşma ve süreklilik var ya, her zaman bitişik yazılır. Bundan not alalım. İşte gelebildiği, işte düşe kaldı, düşe yazdı, işte geliverdi gibi. Yeterlilik, tezlik, yaklaşma ve süreklilik, dona kaldı gibi. Bunlar fiil artı fiil kurallı. Üçüncüsü ve genelde gözden kaçan arkadaşlar, deyimlerimiz var. Deyimler. Tamam. Mesela ne diyelim? Dilimde tüy bitti. Gözümden düştü. Etekleri tutuştu. Ya da en çok ortaya koymak fiilini çok soruyor Ö S Y M. Ortaya koymak. Yani üç tane bileşik fiilimiz var. Bunlar böyle kısa kısa not alıyorsunuz. Tamam. Şimdi hemen soruyu tokatlamaya geldim. Bire bakalım. Hocam yapılamaz. Burada aslında çok önemli bir şey var. Hemen bunu da söyleyelim yeri gelmişken. Yeterlilik var ya, gele, gelebildi gidebildiğinin olumsuzu muhakkak ama E M olması lazım. Bakın hemen şöyle bir bilgi vereyim. Türkçedeki bütün fiillerin olumsuzu mame ile yapılır. Okudu okumadı. Geldi gelmedi. Sadece yeterlilikte ekstradan E A vardır. Mesela çözemediğinin olumlusu çözebildidir. Koşamadığının olumlusu koşabildidir. Ondan dolayı yapılamaz nedir arkadaşlar? Şu fiil artı fiile giriyor. Yeterlilik var ya, hemen yazıyorum hocam. Fiil artı fiil.
Tehdit etmek isim artı yardımcı fiil. Uçuverdi tezlik fiili. Ben bunları kurallı ya da fiil artı fiil diyorum. Mahvolmak isim artı yardımcı fiil oluyor. Ee, şu F. Hoş görmek de deyim. Yani üçüncü kısma giriyor. Cevap E seçeneği. Tamam arkadaşlar. Bunları lütfen not alın. Adem Hoca hem soru çözüyor hem de kısa konu anlatıyor. Evet. Yüklemi basit yapılı. Hemen başka bir not. Arkadaşlar yüklem basittir, türemiştir ya da bileşiktir. Bileşiği Adem Hoca anlattı biraz önce. Şimdi basit fiil şu, yapım eki almamış. Örnek veriyorum. Ee, yazalım şuraya. Okuyordum. Okuyordum. Bu bir fiildir. Ama hiç yapım eki yok ki. Yapım eki yok hocam. Zaten zaman ekleri çekim ekiydi. Hemen ne diyorum hocam bu? Basit fiil. Ama şöyle dersem, örnek veriyorum. İşte e, en son K P S S'de çıkmış soru. Hazırladım. Bu da fiil. Ama hocam hazırdan hazırlamak. Leyla yapımı kalmış isimden fiil. Hemen ne diyorum? Türemiş fiil. Bileşik fiille biraz önce anlattım. Yaz bunları. Şimdi bakalım. Arkadaşlar destek olmak deyimdir. Destek olmak deyimdir ve bu bileşik fiildir. Bu çok gözden kaçar sevgili gençler. Bu arada Oksijen Yayınları T Y T Türkçe Soru Bankası'ndan çözüyorum. Bu kitabı şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitap. Önerir misiniz? Önermekten öneri. Türemiş. Vay. Önermekten öneri. Değil mi? Ee, önerir misiniz? Önermekten öneri. Ya da ne olabilir arkadaşlar? Ee, öner, yani öneri de olabilir. Mesela önerir misiniz? Buradaki geniş zaman kipi, geniş zamanda fiil olması lazım. İşte önden önermek de olabilir. Bakın önden önermek. Neticede burası yapım eki, tamam mı? Çünkü bir an düşündüm arkadaşlar. Önermekten öneri dersem isim olur. İsimden sonra da kip eki gelmez. Ondan dolayı ne demem lazım? Önden önermek. Öneriyorum. Ön. Bakın. Önden önermek. Önermekten önerir. Bak güzel bak. Hemen e, şey e, bilgimi konuşturdum yani, tamam mı? Önce fiilden isim dedim. Ama isimse nasıl fiil oluyor? Demek ki önden önermek. Evet. Türemiş yani. Gelmişti. Hocam gelmişti, bu deyim değil. Zaman eki var. Bu basit olacak arkadaşlar. Pişman olmak deyim. Deyimler her zaman birleşiktir. Açmaktan açılmak. L burada fiilden fiil yapım eki. Yani türemiş diyoruz. Cevap Ceyhan dedim. Soru üzerinde Adem Hoca konuyu özetlemeye çalışıyoruz sizler için.
Evet, bu soru da güzele benziyor. Yap, eylemlerin yapısı, yani basit mi, türemiş mi, birleşik fiil mi? Birleşik fiil mi? Baka kalmak, dona kalmak, gide durmak, fiil artı fiil kurallı. Yani ben buna birleşik fiil diyorum. Tamam mı? Türkçe'de üç tane birleşik fiil var. Bunları ilk soruda anlattım. Bir an dedim ya atamam ama var ya ama bir fiilin kökünden sonra ama eme varsa onun olumlusu ebilmektir. Yani atabilirim. Ondan dolayı hocam bu da birleşik oluyor. Ağlayamam. Bak yine ama var hocam. Bu da birleşik fiil oluyor. Yeterliğin olumsuzu. Bilirsin, bilmekten bilir, her zaman bilir. Geniş zaman kipisin, şahıs ki herhangi bir yapım eki de yok. Bu nedir arkadaşlar? Basittir. Unutamam. Burada ama arkadaşlar birleşiktir. Bunu niye seçtim bu soruyu arkadaşlar? ÖSYM bu eme ama e, ekleriyle bileşik fiiliyle onun olumsuzluğunu çok soruyor sevgili gençler. Evet. Bu soru da yine güzel. Fiiller, bileşik yapılı fiillerin oluşumunu sormuş. Bileşik yapılı. Yani hocam isim artı yardımcı fiil mi? Fiil artı fiil dediğimiz kurallı bileşik fiil mi? Ya da anlamca kaynaşmış fiiller dediğimiz deyimler mi? Üç tane. Örnek ver hocam ona. Affetti, koşabildi, burun kıvırttı mesela. Tamam mı? Bakalım şimdi. Bir de hocam gözler önüne sermek. Hocam gözler önüne sermek deyim. Hemen yazıyorum. Deyim ile oluşmuş bileşik fiil. Hissedebilmişti arkadaşlar. Ha, burada hemen şunu e, hissedilmemişti. Hissetmek hocam. İsim artı yardımcı fiil. Yardım etmek de isim artı yardımcı fiil. Soruda ikişerli mi diyor? Ha, oradan ikişerli gruplandırma. Alabilmek, gelebilmek, gidebilmek fiil artı fiil ki bunlara biz kurallı bileşik fiil diyeriz. Neden? Çünkü her birinin bir kuralı var. Küçük dilini yuttu hocam, deyimdir. E, gruplara ayırdığımız zaman iki tane deyim var, iki tane isim artı fiil var, bir tane şu dört burada yapayalnız kalmış arkadaşlar. Tamam mı? Güzel bir soru. Yani bu sorular genelde yanlış yapılıyor öğrencilerimiz tarafından. Öğrencilerimiz e, bileşik fiillerin oluşumunu, yapımını genelde karıştırıyor. Lütfen not alın arkadaşlar. Not alın. Oo, şu soruyu bak, bu soruyu var ya. Üf, bileşik yapılı bileşik zamanlı. Süper. Arkadaşlar bileşik yapılı işte iki kelime e, işte vardı üç tane saydım. İsim artı fiil, yardımcı fiil, kuralı bileşik fiil. Bileşik zamanlı iki tane kip. Buna çok dikkat edin. Mesela soruya geçmeden önce bir, bir şey anlatmak istiyorum. Mesela şöyle diyelim. Okuyordu.
Bir de ne olsun? Ee, hissetmiştim. Ya da şöyle diyeyim mesela. Arz etti. Bu da ne olsun mesela? Ee, bu da ne olsun mesela? Okudum. Bir şeyler yazıyorum ama vallahi ne, ne sonu niye bağlayacağım? Bak şunun için yazdım. Arkadaşlar okuyordum, okuyordum, şöyle okuyordum. Yapısı itibariyle basittir. Çünkü bir tane kelime var, okumak yapım eki de yok. Türemiş değil, ikinci bir kelime de yok, bileşik değil. Ama bu okuyordum fiilinin zamanı iki tane kip olduğundan birleşik zamanlı. Birleşik zamanlı fiil oluyor. Bak bunu not alın. Yani mesela ben deneme hazırlayacak olsam, örnek veriyorum ki daha önce çok çok hazırladım. Hala şu anda hazırlıyorum. Mesela öğrenciyi ters köşe yatırmak için bu soruyu sorarım yani. Çünkü güzel soru. Okuyordum şöyle derim. Bileşik yapılı bir fiildir. O hocam doğru, bak orada iki tane kip var. Sana kipi sormuyorum ki, yapıyı soruyorum. Okuyordum basit yapılı bir kelime var. Ama okuyordum birleşik zamanlı fiil. Mesela hissetmiştim. Arkadaşlar bu zam, basit zam e, hissetmiştim. Bu birleşik zamanlı artı birleşik yapılı. Yani hem iki tane kip var hem de iki kelime var. Mesela arz ettiğe bakalım. Arz ettiği yapı itibariyle birleşik ama zamanı basit. Bir tane kip var. Yani şunu demek istiyorum. Bunu kendinizce not alın yani. Bir fiilde sınavda bize fiilin yapısını mı soruyor, zamanını mı soruyor? Bileşik yapılı fiil mi demiş, bileşik zamanlı fiil mi demiş? Buna dikkat edeceksin. Şimdi bu soruda bileşik yapılı ne? Örnek veriyorum. Şükretti. Bileşik zamanlı ne? Şükretmişti. Bunu istiyor bizden. Mesela bekleniyormuş. Burada birleşik zamanlı bir fiil var. Peki bileşik yapılı olması için bekten beklemek aslında bu türemiş fiil. Yapım eki almış. Bekten beklemek, beklemekten beklemek. İki tane yapım eki almış. Bileşik değil, türemiş bu. Olamaz. Taşıyabilirler. Bileşik yapılı ama bir kip olduğundan basit zamanlı. Hocam bu kip pip ne demeyin. Bir önceki kamptaki şeyi izleyin. Yani ona girmeyeceğim artık yani. Ee, öneriyorsunuz. Öneriyorsunuz. Geç bunu. Çünkü basit şey e, türemiş. Önden önermek. Türemiş. Seyrediyordun. Hem iki tane kelime var. Birleşik yapılı. Hem de iki tane kip var. Birleşik zamanlı. Yani deniz olur. Biraz uzun anlattım ama önemli yani bak. Önemli yani. Zannediyorlar bileşik yapılı ama basit zamanlı bir tane kip var. Tam bana göre en çok karıştırılan bir soru tipi.
Evet, bu soru güzel bir soru arkadaşlar. Hangisi yoktur demiş. Burada birkaç önemli püf noktam var. Üretemiyordum. Bu bir fiil. Zaten fiiller soruyor değil mi? Üretemiyordum. Bir defa bu bileşik çekimi. Neden? Yor ve du var. İki tane kip var. İdi var. İdi hocam. Bileşik çekimli. Aynı zamandan üremekten üretmek. Bu aynı zamanda ne oluyor? Türemiş yapılı oluyor. Fark etti. İsim artı yani yardımcı fiille kurulmuş. İşte burada çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir, söyledi kelimesinin kökü söz. Eski Türkçe'de sözlemek. Yani söylediğinin kökü söz. Sözlemek zor olduğundan söyledi diye dilimize yerleşmiş yani. Bunu Ö S Y M sormadı ama bilin yani. Bu bizim için türemiş bir fiildir. Tamam mı? Bir de burada ee, nerede var? İnanmamıştı. Bu kök halinde olduğundan dolayı e, yine bunu biz basit kabul ediyoruz. Burada yeri gelmişken bir şey söyleyeyim size. Yazın. Okumadı. Arkadaşlar olumsuzluk eki M M A var ya, olumsuzluk eki M M A. Ben bunu yıllardır hatta pek çok kaynak fiilden fiil yapım eki kabul ederdik yani. Doğru aslında. Okumak fiil, okumamak yine fiil, fiili fiil yapmış, anlamı değişmiş falan. Ama sonra ben bunu çok araştırdım arkadaşlar. Olumsuzluk eki M M A almış bir fiili e, T D K arkadaşlar basit kabul ediyor. Tamam mı? Hatta araştırdığım şey diyor. Mesela okuma, okumadı, okumadı. Bu ma sözlükte olan bir kelime değil. Yani e, ben bunu kelime kabul etmiyorum. Okumak tamam ama olumsuzluk ekiyle, ama şöyle diyeyim, hani isme gelen akılsız, neşesiz, sız, siz ekleri isme gelirse isimden isim yapım eki. Ama fiile gelen M M A ekini arkadaşlar özet olarak anlayacağınız dilde söylüyorum. Ben araştırdım, boşuna şey yapmayın. Bunu biz basit kabul ediyoruz, tamam mı? Bildi basit fiil. Bilmedi yine basit fiil. Ama eskiden bu M M A yapım eki çok kabul edilmişti kaynaklar falan yani. Ama sonra araştırdım, buna çok topa girmiyor Ö S Y M. Ondan dolayı basit yapılı bir fiildir inanmadı. Tamam mı arkadaşlar? Anlamca kaynaşmış bileşik fiil nedir? Deyimdir. Ama parçada bir deyim yok. Ondan dolayı e, cevap A seçeneği demiş oldum. Şimdi bu soruya da bakalım. Yüklemi yapı bakımından farklı. Arkadaşlar bir cümlenin yüklemi ya basittir, ya türemiştir, ya da bileşiktir. Bileşik fiilleri de üçe ayırmıştık. Şimdi bir de ne diyor? Kaybolduğunu görür. Bak dikkat et. Kaybolduğunu fiilimsi.
Bana yüklemi soruyor. Yüklem görür. Görmekten görür. Buradaki R zaman eki arkadaş. Ondan dolayı bu nedir? Basittir. İleriden ilerlemek türemiş. Yaştan yaşamak, yaşadık türemiş. Çabadan çabalamak türemiş. Doğmaktan doğurmak türemiş. A şıkkı diyorum. Harika bir soru diyorum. Harika. İki soru daha çözüp bitireceğim. Yeter. Tamam mı? Saat şu an inan ikiye de çeyrek var arkadaşlar. Ee, sonra bu konuyu da bitirelim. Ondan sonra neye geçeceğiz arkadaşlar? Bakıyorum şöyle içindekiler kısmına fiilimsiler. Abo fiilimsiler. Sonra fiilde çatı, ögeler, cümle türleri, ses yazım noktalamayla bitiririz arkadaşlar. Şimdi hangisi bileşik fiillerden hangisi farklı yolla oluşmuştur? Ne bu? Farklı yol neydi arkadaşlar? İsim artı fiil, e, kurallılar ve deyimler vardı yani. Yol açıyor. Yol açıyor. Hocam yol açmak deyim değil mi ya? Yol açmak deyim. Tamam. Deyim. Unutamıyorum ama unutabiliyorum ebilmek yani kurallı bileşik fiil. Seslenebilmeli. Hocam kurallı birleşik fiil. Uyuyakalmak, dona kalmak, gide durmak, süreklilik yani kurallı bileşik fiil. Ivermek, geliver, gidiver, kurallı fiil. Cevap A seçeneği dedim. Evet, son sorumuz, yapanı tebrik ediyorum. Güzel bir soru. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, kaydetmeyi, paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, beğenileriniz, yorumlarınız, destekleriniz çok önemli diğer videolar için arkadaşlar. Ee, hedefim şu iki bin yirmi üçü otuz bin aboneye aşmak arkadaşlar. O hususta sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Hemen son sorumuza bakalım. Ee, bu videoyu bitirelim. Şimdi birin yüklemi diyor birleşik yapılı diyor. Önem şey ya, cesaret edemedim. Bak cesaret etmek hocam. Cesaret etmek artık şeydir. Ee, ne diyeyim ona? Deyimdir yani hocam. Doğru. Basit yapılı bir fiildir demiş Bursa'ya. Önemsemedim. Arkadaşlar önemsemek, önden önemsemek yani bu, bu yapım eki var. Burada türemiş olması lazım değil mi? Önden önemsemek ya da önemden önemsemek, ne dersen de yani önem.
Önden önem, önemden önem. Hocam bu bir defa basit olamaz. Ek fiil var mı? İdiymiş ise dır yazmış idi. Var hocam. Anlamca kaynaşlı bileşik fiil değil de dörde baktığımız zaman boşa kürek çekmek hocam diyeyim. Yükleme basit yapılı fiil mi? Bak sanıyordum bileşik zamanlı ama yapıyı soruyor. E, sanmak tek kelime doğru. Bunu anlatmaya çalışıyorum yani, tamam mı? Ondan dolayı Bursa dedik arkadaşlar. Kaç soru çözdük? Bakıyorum. E, iki, dört, altı, sekiz tane soru çözmüşüz. Tahmini diyelim arkadaşlar. Evet, Adem Hoca her zaman yanınızda arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.